Heykel meselesini ilk duyduğumda tabii bir önce tebessüm ettim. Çünkü bu sefer heykele saldırının biçimi farklıydı. Daha önce heykellere tükürüldü. Heykeller ucube diye nitelendirilip yıkıldı. Ama ilk defa bir heykel e, yerinden çalındı. Bunu da yapan e, Mimar Sinan Üniversitesi'nin rektörü Yalçın Karayağız Bey. Gece öğrencilerin diktiği heykeli gizlice çalıp bir depoya kaldırıyor. Bunun gerekçesi olarak da bu heykel burada kalırsa bu okulu kapatırlar diyor. O heykel orada kalmasa da o okulu kapatacaklar. Çünkü bunların rant hırsının önünde durabilecek hiçbir şey yok. Hele eğitim, kültür, sanat gibi şeyler hiç önemi yok. O okulu zaten kapatacaklar rektör bey. Ama siz bu cesareti gösterip o heykelin orada kalmasına göz yumsaydınız, hiç değilse adınız belki de hayırla anılabilirdi. Şimdi de bir heykeli yerinden alıp götüren rektör olarak anılıyorsunuz. O heykelin yerine konması gerekiyor. O çocuklar o heykeli alıp yerine koyacaklar ve o ülkemizin tam bağımsızlığının bir sembolü olarak orada kalacak.